Yeni videodan herkese merhabalar. Akşam FT'mizde, özür dilerim, JR'mizde giriş yaptık. Partide bir tane magemiz var, güzel. Mage olmayınca bir tık sıkıntı oluyor. Arkadaşa seviyesini atmışlar, tamam. Herkes seviyesini aldı. Bir tane asasımız var, repli. Geri kalan okçuyuz. DB'miz var mı? Var. Çok iyi. DB'mizin olması ayrıca iyi. Bakalım kazanmayı oynayacağız yine. Sonunda PK vesaire bir şey olursa gösteririm. Şöyle 25,5 dakika kaldı. Kala devaya doğru koşuyoruz. Bu arada abim eskide bir tane silver bar, iki tane silver gem, bir tane black gem kazandı. Çok iyi oldu o. Burayı da alırsak muhteşem olur. Şöyle bir loop açacağım. Seviye isteyenlere bir seviye atalım. Bakalım. Aa, daha gelmemişler karşı. Aa, gelmiş. Gelmiş gelmiş. Bakalım. Of. Bir tane sağlam price'ları var. Gerisi çok sağlam gibi durmuyor. Bakalım elimizden geleni yapalım. Bizim de DB'miz vardı. Birleme oyna. Kim attı? Atak kırma attı daha. Hadi. Güzel. Ama birleme yapsanız. Şöyle bir defans basacağım. Şu arkadaş. Çok iyi. Devay öldü ama. Voltaj gelmiş komple. Güzel. Bir kişi yıktık. Hemen şu price'da oynayacağım. Mana çekmesini attım. Hadi. Ah be. Geri aldılar. Bakalım güzel PK'lar olursa göstereceğim. Arkadaşlarla PK atıyoruz. Böyle kör dövüşü gibi oldu biraz. Şu aha mage. Şuna bir tık oynayalım. Ama neyse birlemeyi oynayalım. Şöyle bir tane def bastım. Hadi. Tamam. Ondayım. Öldü. Hemen şu arkadaşa geçeceğim ben. Bizimkiler oynasınlar. Kit yedi. Hadi. Çok iyi. Birleme kimde? Hemen buna devam ediyorum. Çok iyi. Ne kasa attım ama ha. Kit yedi. Yememiş. Güzel. Gayet güzel. Birlemeyi tuttuğumuz sürece kazanıyoruz gibi. Arkadaşlarla şöyle kapışıyoruz. Hala kör dövüşü biraz. Şu arkadaşın canını bir kere açarsam öldü. Ah be, önüne geçtiler tüh. Şu arkadaki Price'da oynayacağım ben. Onu da çektiler. Şunun bir manasını çekelim. Çekerler ama. Aa, nasıl attı ya?
Olmaz olmaz. Şu arkadaştayız. Ah öldü. Çok iyi. Bu da gitti. Öldü. Hadi. Ah be, yapamadık komboyu. Bakalım. Arkadaşlar son son birkaç kere daha denediler ama tuttuk kafalarına. <laughs> Eline koluna sağlık partidekilerin. Gayet güzeldi. Kazandık. Şöyle Deva'nın canı da full zaten, daha oynamazlar. Şimdi ne aldık? Bir tane green, iki tane de silver gem almış olduk. Allah bereket versin diyelim. Hızlıca boss turuna geçelim. Bu boss turundan ve Felo'dan herhangi bir şey elde edemedik. Hemen Price'ın üstünden JR ganimetlerimizi alalım. Bunları da yerine kaldıralım şöyle. Gayet güzel oldu. Güzel başladık. FT'ye giremedik. Onu buradan kurtardık. Bu arada biraz bekleyeceğim. Dinlenelim biraz. Ondan sonra av farmıyla devam edeceğiz. Slota başlarken saati göstereyim. Her zamanki gibi av slotumuza geldik. Atak SC'mizi basalım. Şöyle saatimiz 12. 12'de start'a veriyoruz. Bakalım hızlıca başlayalım. İlk av'ı birlikte keselim bakalım. Bazen oluyor. İlk slottan drop alıyoruz. Price'ı ton attırdık. Bu arkadaşlar. Tamam, atalım tonumuzu. Hemen geri geçelim. Start'ı verdik. Gelecek droplarda göstereceğim. Şöyle ilk tane busumuzu aldık. Saatimiz şöyle 6 geçiyor. Bir tane de İB aldık. Devam ediyorum. İkinci bus drop'umuz da geldi. Saatimiz şöyle 32 geçiyor. Bu arada ilk saatimizin sonuna geldik şöyle. Ya slot leş gibi ya. Vallahi 3 gündür dropları mı düşürdüler, ne yaptılar? Diğer arkadaşlarla da konuşuyorum. Diğer slotta kasan arkadaşlar da hep şikayetçi. Yani GB'nin yükselmesine karşın drop mu düşüyor, ne yapıyor anlamadım ya. Bakalım inşallah diğer saatler kurtarabiliriz diyelim. Av farmımızın sonuna geldik. Bugün maalesef fazla kasamadık. 3 tane arkadaş vardı. Karus açıkçası dertleri neydi anlamadım. Slot almak gibi bir dertleri ya da PK atmak gibi bir dertleri yoktu ama bir tek uğraştırdılar bizi. Ben de bu tarz insanları ifşa etmeyi istemiyorum. O yüzden o kısımları çekmedim açıkçası. Yapacak bir şey yok. Burası Cezre sonuçta. Herkes dilediğini yapmakta özgür. Ama hareketleri bir tık tuhaftı yani. Tuhafıma gitti, bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Şöyle bugünkü kastıklarımız üstümüzde. Diğer çardan da kabul edelim. Neyimiz var? 2 tane bus, özür dilerim, 5 tane busumuz var. Bir tane İB geldi. Bunu artı 6'ya göndeririz. 18 tane de Magi Chamber'ımız var. Bunları da artık yavaştan satarız muhtemelen. Yaklaşık bir 3-4 M'de nakit kastık herhalde. Tam emin değilim, onu hesaplamadım.
İşte vesaire gelmedi. Ama dediğim gibi çok bir saat rahat kastık. Kalan 1,5 saatin bir 45 dakikası falan herhalde şey olmuştur. PK ile falan geçmiştir. Yani arkadaşlar bizi çünkü kesemiyordu. Biz bayağı motor ettik arkadaşlar ama böyle inatla gelip iki okçu bir press darlamaya falan çalıştılar. Enteresan da neyse, muhabbeti uzatmayalım. Hemen çarları geçirelim. İtemleri geçirelim okçuya. Okçu diyorum mage'ye. FT için hazırlık yapalım. İnşallah girebiliriz. Akşam giremedik maalesef. Geceyi kaçırmazsak çok güzel olur bizim için. Etkinlikler biliyorsunuz farmın büyük bir kısmını kapsıyor. Başka bir şey unuttuk mu? Her şey yerli yerinde gibi. Tamamdır. Şimdi geçelim. Akşam FT'mize girmeyi başardık. Gayet güzel oldu. Bakalım şimdi Klan Partiyiz yine. Token sayımız da 2 idi yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakarız, onu da kontrol ederiz artık sonunda. Bakalım vuralım. En sonunda artık mavi alabilirsek kaydı açacağım tekrar. Şeytan düştü. Bakalım üstümüzde yer var mı? Gayet güzel. Mavimizi yine kıtlamış olduk. Allah bereket versin diyelim. Hemen ton atalım. Bir tık dinleneceğim, bir yarım saat falan. Bir şeyler izleyeyim. Kafam dağılsın azıcık. Ondan sonra farma başlarız. Saatimiz şöyle 6'ya doğru geliyor. Hemen bakalım saate. 5:55 civarında. Normalde ben Adrim falan yaparız diye düşünüyordum ama CZ'de böyle arkadaşları bir tık darladılar. Onlara yardım edeyim derken saat biraz ilerledi. Şöyle standart slotumuz, yeni gözdemiz Dark Knight'a geldik. Arkadaş nasıl kesiyor? Ya, tek STR Price'da bir tık zor galiba ya. Bakalım. Biz şurada başlayalım farma. 55 geçe başladık diyelim. 1 saat 1,5 saat kadar burada kalmayı planlıyorum. Vallahi bir Raptor alırsak bile güzel diyelim. Hemen şuraya kuracağım çarı. Yenisini de başlatayım. Yine atak scroll üstünden gideceğim. Üstünde mana kalmamış. Hemen mana verelim çarımıza. Biz başlayalım. Drop çıktıkça göstermeye çalışacağım. Şöyle ilk Raptor'umuzu aldık. Çok erken aldık. Saat 5 geçiyor. Gayet güzel oldu bu. Zaten böyle kısa saatte bir vurgun yapalım istedim. Ölmeyelim bari. Şöyle videoyu açmışken. Gayet güzel oldu. Yani ama bu slotta böyle vurkaç yapmak mantıklı mı yoksa uzun farm mı daha mantıklı?
Ya aslında 3 çarla burası muhtemelen 24 saat dönülür ya. Geniye farmını çok sevmiyorum açıkçası ama bir varıyor, bir wolfçu olsa, bir tane de int BP olsa mesela herhalde 2 slot dönülür mü? Dönülmez ama bir slotu çok rahat döner iki çar. 24 saatte 10 tane Raptor atar diye düşünüyorum. Yani slot en azından atacak gibi gösteriyor açıkçası. Bakalım. Ortalama 7.30'a kadar burada kalacağım. Daha 1 saat 20 dakikamız, 24 dakikamız falan var. Başka drop gelirse onları da göstermeye çalışacağım. Şöyle bir saatin sonuna geliyoruz. Son mob'u da keselim. Normalde uzaktakini çekerdim ama keşke çekmeseydik. Neyse. Neyin faydasını veriyor ya? Enteresan. Bir saatte Raptor bizi kurtardı. Vurkaç gibi oldu biraz. Çünkü Raptor alamasak hiçbir şey atmadı onun haricinde. Bir tık şans slotu diyebiliriz. Ama Raptor aldığınız sürece her türlü kurtarıyor tabii ki de. Hemen Price'lı ton attıralım. Jere'ye az kaldı. Jere'ye girmeden önce hemen ben de koşup şeyi yapmak istiyorum. Şu kill görevini yapmıştım arkadaşlara CZ'de yardım ederken. Ama mob görevini yapmadık. Hemen bakalım mob parti varsa Jere'den sonra çok kalabalık oluyor. Jere'den önce onu da bitirmeye çalışalım. Sabah jerimize giriş yaptık. Şöyle partimizde iki tane mage görüyorum. Bir tane warrior'umuz var. İnşallah AFK değildir. 83 levelmiş. Berserker'dır inşallah. Bakalım iki tane STR Priest'ımız var. Bu bir tık kötü. İtemsiz bir tane okçumuz. Az itemli bir okçumuz. Bakalım Allah kerim. Elimizden geleni yapıp yine kazanmayı oynayacağız. Her şey item değil arkadaşlar, oynamayı bildiği sürece kazanma şansımız yüksek diyebilirim. Warrior arkadaş dediğim gibi umuyorum AFK değildir. Hemen seriden başlıyoruz. Ben şöyle 80'i atayım. Magi arkadaş da kal alacaktır diye düşünüyorum. Aynen. Hızlıca başlıyoruz. Şöyle dakikamız 26 küsürleri gösterirken devaya doğru koşuyoruz. Hemen üstümüze biraz mana çekme. Biraz da şey alalım. Küre. Üstümüzde weight kalmadı. Şöyle bir 15 tane daha pot alalım. Bakalım karşı taraf yok gibi. Hızlıca devaya başlıyoruz. Defans kaçırmayalım.
Eğer 5-5 gelirse şey yaparım. Sıra kimde bilmiyorum. Dün gece Silver Bar almıştı abim. Bu çarla da bir Silver Bar kıtlayabilirsek çok iyi olur ama muhtemelen karşıya eğer çok çok böyle kötü değilse geleceklerdir. Bakalım ama elimizden geleni yapalım. İki tane STR Price'ımız var. Ya biraz daha erken gelmiş olsaydık Deva'yı da çok hızlı keseceğiz diye düşünüyorum. Çünkü iki tane magemiz var aynı şekilde. Deva'yı kesmek için güzel bir partiyiz. Ama PK'da bakalım işler nasıl gidecek. Bakalım. Şöyle son saniye golü yemezsek eğer Deva'yı kestik diyebiliriz. Karşıda herhangi bir kıpırdama hala yok. Karşı muhtemelen bayağı bir kötüydü. Of, az daha ölüyorduk. Bakalım sıra kimdeymiş. İnşallah bizdedir. Çok güzel. <laughs> Silver Gem kıtladık bugün. Gayet güzel. İki tane silver, 3 tane Silver Gem, bir tane de Blue Gem almış olduk. Partideki herkesin eline koluna sağlık. Kimse AFK değildi. Herkes yapması gerekeni yaptı. Elinize sağlık. 13 arkadaşımıza da selam olsun buradan. Asirogiye kardeşimiz sıra bizdeymiş kanka. Aynen kanka. Evet, bakalım hızlıca boss turuna geçelim şimdi. Şöyle bossları beklerken de çok hızlı şekilde quest görevlerimizi bitirdik. Zaten kili geceden yapmıştım. Mobu da yaptık. Bu sefer abim ben basacağım dedi. Bakalım inşallah o geçirebilir. Biz son seferlerdir maalesef başarısız oluyoruz. Saatimiz kaç? Şöyle 8'e 10 geçiyor. Aslında 9'a kadar bakalım sıra saymıyorsa şey yapalım. Draki görevlerimizi yapalım. Hem yüzde alalım. Hem de VB falan çıkar belki. Bakalım saymıyor, güzel. Hemen başlıyorum. Drop çıktıkça açarım. Sonunda 3. hakkımızın ilk katlarından bir tane VB almayı başardık. Allah'a şükür yine de. Bir tane, iki tane Draki Badge, bir tane de Shell almışız şimdiye kadar. Bakalım bundan sonuna kadar çıkalım. Wolf'umuzu da atalım. İnşallah bir tane daha alabiliriz en azından. Bir drop daha çıkarsa tekrar göstereceğim. Üçüncü hakkımızdan da çıktık. Şöyle bir tane VB'miz, bir tane kırdırmalık çeliğimiz, bir iki tane de Draki Commander Badge'imiz var. 21 tane totalle Commander Badge'e ulaştık. 2 ayda falan oldu herhalde. Tam emin değilim ama.
Bakalım şimdi boss turuna 12 dakika kaldı. Hemen boss turuna da geçelim. Felo ve bosslardan da elimiz boş ayrıldık maalesef. Hemen Alt F4'ü çakalım. Ne yaparız? Şimdi VS3'e geçelim. Biraz da upgrade'de şansımızı deneyelim. Böyle iki tane daha item aldım. Zararı kurtarmamız gerekiyor. Bakalım. Aldık. Güzel. Bir iki tane de buz almak istiyorum. Böyle set upgrade. Aa, bir dakika. Şeyden kastığımız buslar var zaten. Onları çekelim. Şöyle bunu da alırsak güzel olur. Maalesef yandı gibi. Bunu almamız gerekiyor. Gönderdim. Artı 4. Bir şey yakmayacağım. Şöyle sarıyı takip edeceğim. Bir tane daha gelirse basacağım. <clears throat> Haydi. Güzel, artı 5'i aldık. Artı 6'da yine bir şey yakmayacağım. Şöyle bekliyorum. Bayağıdır onu izleyerek Amili, özür dilerim, onun alet. Amili izleyerek upgrade yapmıyorduk. Şöyle bir tık daha sararsa güzel olacak. Bekliyoruz. Maalesef yaktık. Bugün şansımız yok. Daha fazla uzatmayacağım. Bayağı bir zarar ettik upgrade'den. Yapacak bir şey yok. Her zaman geçmiyor maalesef. Totalde boost'tan zararımız oldu aslında. İtem olarak zaten çok değerli itemler basmadık ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Hemen hesaba kitaba geçelim. Bu arada şimdi videoları izlerken kontrol ettim. Bundan önce yaptığım upgrade'i çekmemiş derken video açılmıyor. Anlamıyorum bu nasıl bir saçmalık. Nerede? Burada ne yakmışız? Nerede yazıyor? Iron Bow, Mold. Ha, şöyle oldu. 3 tane, hemen onları da göstereyim. Ne olduğunu da görmüş olun. 3 tane IB aldım. Yine Upgrade School'a bastım. Artı 3'e geçtiler. Sanıyorum artı kaçta yandı? Artı 4'te mi yandı? Yok. Bir tanesi artı 3'e geçmedi. İki tanesi artı 3 oldu. Sonra bir tanesi artı 4'e ya da artı 5'e yandı. Tam emin değilim. Diğerini artı 6'da yaktık. Onun haricinde üstüne işte 2 tane alıp bunları bastık. Yani totalde 3 tane totalde 5 tane item yaktık. 8 tane de busumuz gitti. Yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Yani 8 buz zaten kafadan 20M yapar. 5 tane itemla ortalama 1.5'tan 5, 7.5 M yapar. 27.5 M gibi bir zararımız oldu maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi daha fazla üstelemek istemiyorum. Çünkü upgrade böyle bir veriyor bir alıyor. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Hemen hesabı kitabı yapalım. Her zamanki gibi video kapanışımızı yapmak için S3 Maradon'dayız. Gün boyunca yapmış olduğumuz etkinlik ve farm droplarını hemen şöyle VIPK'de topladık. Totalde bugün bayağı bir düşük kaldık. Yani şu video çekmeye başladığımızdan beri, hatta oyunu farm atmaya başladığımızdan beri en düşük karımızı yaptık bugün. Ancak bunun da şöyle bir etkisi var. Malum zaten totalde biz kaç saat farm atabildik. Av farmı sıkıntılı geçti. O yüzden orada çok farm atamadık. 5 tane bus alabilmiştik. 5 busun 3'ünü zaten şeye kaptırdık. Adı neydi onun? Upgrade'de yaktık. Bu arada şöyle bir yanlışlık yaptım sanıyorum. Buradaki 3 busu ben burada zarardan düştüm. O yüzden burayı 5 busa çevirip 12.5 yapıp buraya da 7.5 M eklemem gerekiyor. 41 diyelim. 48.5 M kar olacak. Bilginiz olsun. Sonrasında normalde Adrim, CZ ya da herhangi bir farm atıyorduk 4 saat boyunca. Orada da CZ'de arkadaşlarımızın yardımımıza ihtiyacı vardı. Onlara destek verdik. O yüzden farmımız bugün bir tık az kaldı. Yapacak bir şey yok. 48M 500K gibi bir farm atmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.